Kayıp Koloni, Roanoke'nin sırları. Kıtalararası keşiflerin zirve yaptığı 16. yüzyılın sonlarına doğru Amerika'nın kalbine yapılan keşifler, dünyanın bilinmeyenlerle dolu olduğunu bir kez daha hatırlattı. Bu dönemde yaşanan Roanoke Kayboluşu, Amerikan tarihindeki en gizemli ve çözülememiş sırlardan birini oluşturuyor. 1587'de İngiliz kolonistleri Amerika'nın doğu kıyılarına ayak bastılar ve Roanoke Adası'nda bir koloni kurmaya başladılar. Koloni ilk bakışta başarılı bir şekilde gelişiyordu. Ancak bir süre sonra koloni ile temas kesildi ve 1590 yılında geri dönen bir yardım gönderen grup, Roanoke'daki koloniyi bomboş buldu. Kolonistler tamamen ortadan kaybolmuştu. Bu gizemli olay tarihçilere ve araştırmacılara yıllarca kafa karıştırdı. Roanoke Kayboluşu, belki de kolonistlerin neye olduğu hakkında birçok teori ve spekülasyon doğurdu. Bazıları yerli kabilelerin saldırısına uğradıklarını öne sürdü, bazıları doğal afetlerin etkisini gösterdi. Ancak gerçek cevap hala bilinmiyor. Roanoke Kayboluşu, tarih ve keşiflerin karmaşıklığını ve bilinmezliklerini hatırlatır. İnsanlar bilinmeyenle karşılaştığında ne kadar ileri giderler ve ne kadar cesurca sorular sorarlar. Roanoke Kayboluşu, insanların karşılaştığı zorlukları ve bilinmeyenin gizemini anlamamıza yardımcı olan önemli bir tarihi anıt olarak hatırlanır. Ancak olayın neden ve nasıl olduğu hala bir sır olarak kalıyor ve muhtemelen sonsuza dek çözülemeyecek.